10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Hepinize merhaba kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Arkadaşlar başlıklarını görmüş olduğunuz gibi artık 1.5.3 güncellemesine son saatler kaldığını sizlere söyleyebilirim. Ve arkadaşlar bugün 15 Haziran ve Bus Simulator Ultimate'in ikinci yıl dönümü. Aynı şekilde sizlerle birlikte bugün 1.5.3 güncellemesinin gelme ihtimalini konuşacağız. Ve eğer güncelleme gelirse neler gelecek ve gelirse hangi saatler arasında gelme ihtimali yüksek ya da bugün gelme ihtimali yüksek mi, hepsini konuşmuş olacağız. Ve başlıktaki introdan da görmüş olduğunuz gibi sizlerle birlikte 6000 abone olmamıza son 10 kişi kaldı ve sizler de 10 kişiden biri olun. Eğer hala abone değilseniz arkadaşlar, yapmanız gerekenler sadece bu süreçte aşağıdan ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olmanız olacaktır. Ve sizlerden bu videoyu artı 500 like bekliyorum. Çünkü biliyorum ki bu videodan sonra sizlerle birlikte 6000 abone olacağız. Ve sizlerden 6000 aboneye özel bu videoya 500 like bekliyorum ve sizlere güveniyorum arkadaşlar. Aynı şekilde yapmanız gerekenler sadece eğer hala abone değilseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hedefimiz olan 10.000 aboneye sizlerle birlikte adım adım ilerliyoruz. İnşallah bu yıl sizlerle birlikte 10.000 abone olacağız. Ve dediğim gibi 10.000 abone olur olmaz da Facecam'de güzel videolar yine gelecek kanalımda. Ve bu hafta 6000 abone olur olmaz multiplayer çekilişini başlatıyoruz. Aynı şekilde sizlere yeni hediyeler ve skin kaplamalarını da dağıtmaya bu hafta başlayacağım. Takipte kalın ve videoya like atmayı unutmayın diyorum. İsterseniz videomuza arkadaşlar eğer bu otobüsteki yapmış olduğum kaplamayı beğendiyseniz de yine bana yazmayı unutmayın. Bu kaplamayı paylaş diye 6000 abone olur olmaz bu kaplamayı da Instagram sayfamdan ve uygulamaya güzel bir şekilde topluca skin kaplamaları yayınlayacağım. Sizler de eğer hala uygulamamı indirmediyseniz skin kaplama indirme uygulamasını yine aşağıdaki linklerden indirebilirsiniz ve ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sizlerden bu videoya 500 like beklediğimi söylemiştim. Aynı şekilde yine her zaman olduğu gibi iddialıyız ve elimden geldiğince sizlere en doğru bilgileri söylemeye çalışıyorum. Ki bizim ortaya atmış olduğumuz ihtimal bugün Bus Simulator Ultimate'in biliyorsunuz ki ikinci yıl olduğu için bu ihtimali ortaya attık ve aynı şekilde güncellemenin gelme ihtimali bana soracak olursanız şu anlık %50. Yani çünkü yeni bir oyun çıkaracağız. Zuuks Game'in cidden güncellemenin gelme ihtimalini düşürüyor. Neden diye sorarsanız baktığınız zaman açıkçası güncelleme getirilecek artık 2 tane oyun oldu ve uğraşılacak artık 2 tane oyun oldu. Ki zaten Zuuks Game'in biliyorsunuz ki arkadaşlar birden fazla oyunu var. Ve Zuuks Game bir yorumunda şöyle demişti. Yani bir oyuna güncelleme getirmek için yaklaşık olarak bir ay ve bir aydan fazla zaman harcıyoruz demişti. Yazılım ataması cidden çok zor oluyor. Yani demek oluyor ki Zuuks Game cidden bu konularda haklı. Evet, yavaş getirme konusuna gelecek olursak Zuuks Game bir yorum daha yaptı biliyorsunuz ki. Simülasyon oyunları açısından en hızlı oyuna güncelleme getiren yapım şirketlerinden biriz. Ki cidden buradan Zuuks Game tekrardan tebriklerimi iletiyorum. Yani grafik bakımına bakacak olursak herkesin oynadığı ve internetten araştırdığım yaklaşık 190 milyona yaklaşmış kullanıcı sayısı. Baktığınız zaman çok yüksek bir rakam. Yani hemen hemen Amerika'nın nüfusuna yakın bir rakam diyebilirim sizlere. 190 milyon cidden az bir rakam değil. 190 milyon kişi oyuna yeni bir güncelleme gelmesini bekliyor ki yani bunu videolarıma denk getirecek olursam ben açıkçası Bus Simulator Ultimate videoları çekiyorum ve izlenmeler bakımına gelecek olursak yani cidden kitle nasıl diyeyim sizlere çok fazla oyuna talep vermiyor açıkçası. Yani baktığınız üzere Bus Simulator Ultimate oynayan çoğu insan Bus Simulator Ultimate'in videolarını izlemiyor ki bu da kitle düşüşüne neden oluyor. Çünkü biz bu oyunları videolarını çektikçe biliyorsunuz ki elimizden geldiğince kitle elde etmeye çalışıyoruz ki bu oyun üzerinden güzel videolar ve güzel güncelleme yorumları yapalım. Her neyse fazla uzatmış olabilirim. Yani güncelleme konusuna gelecek olursak evet şu an son saatler kaldı ve ben bu videoyu 19.30'da çekiyorum. Aynı şekilde belki bu videoyu çektikten sonra oyuna bir güncelleme gelecektir. Belki de bugün hiç güncelleme gelmeyecektir. Ama şu anlık bir yüzdelik dilim verecek olursam oyuna güncellemenin gelme ihtimali %50. Şunu diyebilirim ki ben hiçbir zaman oyuna 15 Haziran'da güncelleme gelecek diye bir söz ortaya atmadım. Sadece bu bir tahmindir. Biliyorsunuz ki 15 Haziran Bus Simulator Ultimate'in ikinci yıl dönümü ve bu da bir ihtimal arkadaşlar. Gelme ihtimali yüksek dedik. Her zaman yüksek dedik ve hala yüksek diyorum bu videoda. Eğer bugün güncelleme gelmezse yani lütfen yorumlarda nasıl diyeyim sizlere güncelleme gelmedi vesaire yalancı gibisinden lütfen yorumlara yazmayın. Çünkü ben elimden geldiğince nasıl diyeyim sizlere güzel videolar çıkarmaya çalışıyorum ki her videoyu da elimden geldiğince saatlerce uğraşarak montajlıyorum ve sizlere ulaştırıyorum. Yani demem o ki bugün güncellemenin gelme ihtimali düşük bana sorarsanız %50'nin de altında belki bilmiyorum ama şu anlık %50 gibi duruyor. Arkadaşlar güncellemenin gelme ihtimalini düşüren sebep biliyorsunuz ki yeni bir oyun çıkartacağı oldu Zuuks Game'in Truck Simulator Ultimate. Yani bu sebepten dolayı güncelleme aksayabilir. Belki de bu videodan sonra dediğim gibi yine altını çiziyorum. Belki de bu videodan sonra da yine oyuna eklenmiş olabilir. Ama biliyorsunuz ki güncelleme geldiği an videosunu kanalımda görebilirsiniz ve geldi diye yine başlıkta da bahsedeceğim. Aynı şekilde geldi deyip de clickbait yapıp kanalımda yayınlamayacağım. Ki sizler en doğru haberi, en doğru videoları izleyerek, like atarak yine destek veriyorsunuz. Tekrardan sizlere teşekkürlerimi iletiyorum. Arkadaşlar peki güncellemede gelecek olan yeniliklere bakacak olursak herkesin istediği bir otobüs var açıkçası ve bu otobüsün netliği şu anda kazanıldığı gibi Mercedes-Benz Travego 17 Special Edition. Bu takipçilerim cidden bu otobüsün gelmesini çok istiyor. Yani bakacak olursak Travego'nun yani kullanmış olduğum bu aracın çift İngiliz'ini diyebilirim sizlere. Görmüş olduğunuz gibi aracımız bu şekilde. Ki cidden benim en çok hoşuma giden araçlardan biri Travego. Çünkü zamanında çok fazla yolculuk yapmış olduğum ve en çok nasıl diyeyim sizlere sevmiş olduğum otobüslerden biri diyebilirim. Bunun biraz daha uzun versiyonunu düşünebilirsiniz. Ki bu güzel mi? Tabii ki de güzel. İnşallah en yakın zamanda güzel bir tane otobüs. Biliyorsunuz ki arkadaşlar artık yeni yeni otobüsler çıktı ve 2021 model elektrikli otobüsler olsun vesaire buna benzer. Çünkü oyunda farklılık kazandırır. Baktığınız zaman Mercedes-Benz 17 otobüsünün bir benzeri yani Travego 15 oyunda bulunuyor. Demem o ki oyuna benzer otobüslerin gelmesi bana sorarsanız biraz daha saçma gibi olur. Nasıl diyeyim VDL Future DD2 modeli ya da Neoplan Skyliner buna benzer birçok otobüs var. Örnek verecek olursak bunların gelme ihtimali bence daha yüksek. Bir de yeni bir otobüs daha markası daha keşfettim. Yurt dışında yeni popüler bir otobüs Van Hool. Bu otobüsün de gelme ihtimali. Arkadaşlar bu hafta efsane bir video sizleri karşılayacak. Biliyorsunuz ki Türkiye milli takımımız Euro 2020'de İtalya ile karşılaştı. Biliyorsunuz ki bu karşılaşma sonucunda Türk milli takımlarımızı taşıyan otobüsün markasını her şeyini vesaire öğrendim. Yani bu otobüs Türkiye'de yok açıkçası. Şunu söyleyebilirim, görenler var mıdır bilmiyorum ama ben görmedim. Hatta ve hatta bu otobüsün güzel bir klibini de sizlere hazırladım. Yapmanız gerekenler sadece bu videoya güzel 500 bir like atmanız olacaktır. Aynı şekilde görmüş olduğunuz gibi otogarımıza gelmiş bulunuyoruz sizlerle birlikte. Bugünkü seferim Eskişehir Bolu seferi olacaktı. Arkadaşlar umuyorum ki en yakın zamanda Bolu otogarı güncellenir ve sizlerle birlikte yine güzel seferler yapmaya başlarız.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın, hepinize görüşmek dileğiyle. Bir hatırlatma daha yapayım. Bu videoyu yayınladıktan sonra 6000 abone olacağız ve bunun için hepinize çok ama çok teşekkürlerimi iletiyorum. Ve video sonuna kadar izleyen arkadaşlarım varsa da kendilerini yorumlar kısmında belli etsinler. Hepsine çok ama çok teşekkürlerimi iletiyorum. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere.